Merhaba arkadaşlar, Soru Kolik kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok güzelim hocam. Çok güzelim bak. İyi değilim, çok güzelim.
Bugün çok çok harikasın.
Evet.
Mükemmelsin.
Yani güzellikle iyilik değişik şeyler.
<laughs> Değişik şeyler, evet.
Evet, bugünkü konumuz neydi hocam?
Bugün modernizmi esas alan sanatçılara devam ediyoruz. Daha önce birkaç video çekmiştik.
Evet.
Şimdi onlara devam edeceğiz.
Sonucu mu hocam?
Bu sonuncu, evet, modernizmi esas alan sanatçıları bitireceğiz bugün. Çok fazla sanatçımız kalmadı zaten. Bunlarla da bitirmiş olacağız.
Tomris. Tomris kim hocam ya?
Tomris Uyar bu. Bu Turgut Uyar'ın eşi. İkinci Yeni'nin efsane sanatçılarından bir tanesi.
Ama erkek ismi gibi hocam, o ne ya?
Evet, yok, kadın bu. Kadın sanatçılardan kendisi.
Evet.
İkinci Yenicilerden birçoğu Tomris Uyar'a aşık olmuş. Onun hikayesini ikinci yenileri anlatırken anlatırım ben.
Yok artık. Tamam. <laughs>
Ama en son Turgut Uyar'la evlenmiş. Turgut Uyar da ikinci yeni şairlerinden bir tanesi.
Şey mi hocam, Karadenizler'de bir tane adet var. Evin çatısına şey de koyarlarmış. Su taşıdıkları şey, kim kırarsa.
Şişe. Kim kırarsa, evet.
<laughs>
Öyle bir film var sanırım, ben öyle hatırlıyorum hayal meyal.
Evet hocam.
Bu öyle değil. Bu tamamen Tomris Uyar'ın kendi tercihi olmuş.
Yani bunlar da aşk atışması. Kim güzel şiir yazdıysa, yazı yazdıysa.
Ama Tomris Uyar için gerçekten işte Ece Ayhan'dan Turgut Uyar'a, Cemal Süreyya'ya kadar birçok şair şiir yazmış.
Wow, çok iyiymiş hocam ya.
Önemli, yani ikinci yeni üzerinde etkisi olan sanatçılardan bir tanesi Tomris Uyar.
Maşallah yani. Çok merak ettim hocam. İnternete yazacağım. Şuraya hatta notuma alayım, kaçırmadan.
Aynen. Biz hemen başlayalım.
Evet hocam, başlayalım.
Evet, Tomris Uyar'la başlıyoruz. İkinci yeni şairlerinden Turgut Uyar'la evlenmiş. Onun eşi. Kendisi Papyrus dergisinin kurucuları arasında yer almış ve öyküleriyle, denemeleriyle, eleştirileriyle ve kitap tanıtma yazılarıyla tanınmış birisi. Öykü ve yazılarını Yeni Dergi, Soyut, Varlık, Dost, Papyrus, Yeni Edebiyat, Yeni Düşün, Hürriyet Gösteri, Milliyet Sanat, Gergedan, Argos, Adam Öykü gibi dergilerde yayımlanmış. Yani birçok dergide öykü ve yazıları yayımlanmış ve öykülerin birçok dile çevrilmiş, yabancı dile çevrilmiş ve o ülkelerde çıkan antolojilerde de yer almış. Yani oldukça uluslararası tanınırlığı olan bir sanatçı.
Hmm.
Öyküleri de ekonomik ve sınıfsal sorunların baskısı altındaki kişileri yansıtmış. Yani biraz toplumcu gerçekçilere yakın bir anlayış söz konusu. Öykülerini usta, etkileyici ve şiirsel bir dille yazmış. İzlenimlere, anılara, çağrışımlara, betimlemelere, imgelere, iç konuşmalara ve ayrıntılara dayalı bir öykü anlayışı var. Daha önce söylediğim gibi 60'a aşkın çevirisi kitaplaştırılmış. Yani hem kendi eserleri yabancı dile çevrilmiş hem de kendisi yabancı dillerden çeviriler yapmış. Ve bu yapmış olduğu çevirileriyle de ödül almış. Bakalım öykülerine. Yürekte Bukağı, Yaza Yolculuk, İpek ve Bakır, Ödeşmeler ve Şahmeran Hikayesi, Diz Boyu Papatyalar önemli öyküleri. Onun dışında günlükleri var. Gün Dökümü 75, Sesler, Yüzler ve Sokaklar, Günlerin Tortusu, Yazılı Günler'de bunların günlük tarzında yazmış olduğu eserleri.
Geldik Leyla Erbil'e. Bu da fantastik gerçekçilik dediğimiz ya da büyülü gerçekçilik dediğimiz akımın en önemli temsilcilerinden bir tanesi. Nedir fantastik gerçekçilik ya da büyülü gerçekçilik? Şu, gerçek dışı olayları günlük hayatta görülen sıradan olaylarmış gibi anlatan anlatım tekniğine biz fantastik gerçekçilik diyoruz. Tekrarlayacak olursak gerçek dışı olaylar, yani olağanüstü olayları günlük hayatta görülen sıradan olaylarmış gibi anlatan bir anlatım tekniği. İşte bu tekniğin en önemli temsilcilerinden bir tanesi Leyla Erbil. Varoluş temelli psikanaliz yönteminden yararlanmış ve kadın sorunlarını işleyen romanlar yazmış. Yeni Ufuklar, Yeditepe, Ataş, Papyrus, Yelken gibi edebiyat dergilerinde yazı ve hikayeleri yayımlanmış. Ve kendinden önce yerleşmiş olan yazın akımlarına bağlı kalmayarak, yani edebiyat akımlarına bağlı kalmayarak eserlerinde yeni bir biçim ve yeni bir üslup geliştirmiş. Yani kendine özgü bir sanatçı Leyla Erbil. Yanlış anlaşılan din, aile, okul ve toplumun ürettiği tabularla dolu ideolojilere karşı gelmiş. 2000 ve 2001 yıllarında Ankara Edebiyatçılar Derneği tarafından Onur Ödülü'ne layık görülmüş. Ve en önemlisi de şu, Pen Yazarlar Derneği tarafından da Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk kadın sanatçımız olmuş kendisi. Ve orada da aday gösterilen de Türk Dil Edebiyatı'na olan egemenliğini, yani hakimiyetini ve aynı zamanda insana, hayata ve dünyaya karşı sorumlu bir aydın tavrı sergilemesi vurgulanmış. Öyküleri var: Hallaç, Gecede Eski Sevgili. Onun dışında Tuhaf Bir Kadın, Karanlığın Günü, Tuhaf Bir Erkek, Üç Başlı Ejderha da romanları Leyla Erbil'in. Leyla Erbil deyince fantastik gerçekçilik aklımızda kalacak. Oktay Akbal, bu da roman, deneme, öykü, söyleşi, anı, günlük gibi türlerde eser vermiş. Yani birçok türde eseri var. Öykü ve romanlarında bireyi iç monolog tekniğiyle anlatmaya çalışmış. Yani iç monolog tekniğine çok yer vermiş. Çocukluk anılarından, izlenimlerinden, deneyimlerinden yola çıkarak düşlere dayalı, duygu yüklü ve içe dönük bir yaklaşımla öyküler yazmış. Denemeleri var. Bir de simit ağacı olsaydı, Senin Adın Aşk, Dost kitapları, bunlar önemli denemeleri. Suçumuz İnsan Olmak, Garipler Sokağı, İnsan Bir Ormandır, Yeşil Ev ve Düş Ekmeği de romanları. Öyküleri Önce Ekmekler Bozuldu, Akşam Kuşları, Aşksız İnsanlar, Bayraklı Kapı, Berber Aynası, bunlar önemli romanları. Hiroşimalar Olmasın, gezi yazısı türünde yazmış olduğu bir eseri. Anı Değil Yaşam, Anılarda Görmek, Şair Dostlarım, bunlar da anı türünde yazmış olduğu eserleri.
Geldik İnci Aral'a. İnci Aral da eserlerinde kendi yalnızlıklarını ve mutsuzluklarını anlatmış. Ve bu yalnızlıklar ve mutsuzluklar içerisinde kaybolan kadınları anlatmış. Yine kadın bir sanatçı, kadın sorunlarına eğilmiş kendisi. Sosyal, siyasi, ailevi olayları postmodern bir yaklaşımla ele almış ve edebiyatı toplumsal sorunlarla, kadın sorunlarıyla, insana özgü meselelerle harmanlamış. Sadece kadın sorunları değil, onun yanında toplumsal sorunlara da değinmiş. Bireyin ekonomik ve kültürel değişimlerin etkisiyle biçimlenen ruh hallerini, toplumsal savrulma ve çözülmeleri, kadın erkek sorunlarını, iletişimsizliği ve aşkın imkansızlığını ele alan eserler yazmış. Romanları Ölü Erkek Kuşlar, Mor, Yeni Yalan Zamanlar ki bu Yeni Yalan Zamanlar postmodern romanın da önemli örneklerinden bir tanesidir. Bunlar önemli romanları. Ağda Zamanı, Kıran Resimleri, Uykusuzlar, Sevginin Eşsiz Kışı da öykü tarzında yazmış olduğu eserler. Geldik yine modernizmin önemli sanatçılarından bir tanesi Rasim Özdenören, yaşayan sanatçılardan bir tanesi. Bireyin yalnızlığını, yabancılaşmasını, kuşak çatışmasını, modernlik, gelenek gibi sorunları, insanın değerlerinden koparılışını, modern kentlerin varoşlarında kıstırılmış o bireyi veya ailenin acılarını İslami bir duyarlılık ve bakış açısıyla işlemiş Rasim Özdenören. Hikayelerinde varoluşçu felsefeden izler görülür. Bireyin bilinçaltına yönelir ve ruhsal çözümlemelerde bulunur. Düşünceleri okuyucuya dayatmadan, düşüncelerini okuyucuya dayatmadan, o hikayeyi yani sanatsal bölümünü de örselemeden, yapıyı ve akışı bozmadan başarılı bir şekilde aktarmış düşüncelerini. Hikayeleri dışında deneme tarzında da eserleri var. Gül Yetiştiren Adam roman tarzında yazmış olduğu bir eser. Güzel bir eserdir Gül Yetiştiren Adam. Müslümanca düşünceler üzerine denemeler, kafa karıştıran kelimeler, ruhun malzemeleri, iki dünya, ipin ucu, yumurtayı hangi ucundan kırmalı deneme tarzında yazmış olduğu eserleri. Çözülme bu önemli bir öyküsü. Daha sonra filme çevrilmiş. Çok sesli bir ölüm, bu da filme çevrilen öykülerinden bir tanesi. Denize açılan kapı, Çarpılmışlar, imkansız öyküler, Hastalar ve Işıklar da öykü tarzında yazmış olduğu eserleri. Bu şekilde de modernizmi esas alan sanatçıları bitirmiş olduk.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.